Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok naif, gösterişli telefon tutacağı var. Modeli nasıl yapılıyor? Gelin arkadaşlar beraber başlayalım. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Şekil bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu şekil şu ucağı hemen şöyle batırıyorum. Tek sefere çıkarıyorum. bir, iki, tam üstte ip alıyorum. Halkama batırıyorum. bir, iki, üç. Şu şekilde on yedi tane dolduruyorum arkadaşlar. Aynı şekilde olduğu için hızlanıyorum. Sizler de vaktiniz gitmesin diye. Şimdi ilk yaptığım tepesinden geçiriyorum. Şekil çıkarıyorum. Şöyle bir tane zincir çektikten sonra kesiyorum. Şöyle ters çeviriyorum. Şekil yeşil ipime batırıyorum. Şöyle tığımla tek sefere çıkarıyorum şöyle. Şöyle. Şimdi beyaz rengimizi alıyoruz. Aynı işlemle bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi şu şekilde zincir görünümleri şöyle batırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tam üstte iki tane doladıktan sonra bir yandakine batırıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Bir yandakine batırıyorum. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekil devam ediyorum. Bir yandakine batırıyorum. Şöyle. Şu işlem gibi iki tane yapıp dönüyorum arkadaşlar. Şöyle oldu arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. Şöyle göstereyim sizlere. Aynı şekilde devam ediyorum.
Şöyle ilk yaptığımın dibine batırıyorum. Şöyle çıkarıyorum. Bir tane zincir çektikten sonra kesiyorum. Şöyle. Şimdi üçüncü rengimizi alıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şuradan hemen alıyorum. Şunun ortasına arkadaşlar şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şu orta kısmına batırıyoruz. bir, iki, üç, dört. Aynı yere tekrar batırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şu orta kısmına batırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tepesine geçiriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şunu yaptığım gibi aynı şekil yapıp dönüyorum arkadaşlar. Şöyle devam ettim. Şimdi ilk yaptığımın dibine şöyle batırıyorum. Şöyle çıkarıyorum. Bu şekilde. Şöyle şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şu şekilde zincir çekiyoruz. altmış tane çekip dönüyor arkadaşlar. Şöyle çektim. Şimdi ilk yaptığımın şöyle dibine atıyoruz. Şekil çıkarıyorum. Bir tane zincir çektikten sonra kesiyorum. Şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle telefonumuza şöyle takıyoruz. Şekil çıkarttıktan sonra hemen geçiriyoruz halkamızdan. Çok naif gösterişli bir model arkadaşlar. Modelimi beğendiyseniz ücretsiz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. El emeği birde kalın. Hoşça kalın.